Enflasyon karşısında mesela sürekli olan hep fiyat gıdaya yansıyor. Maalesef mesela her insan onu tüketemiyor. Alım, alım gücü düşük. Bazıları mesela e, Avrupa'dan Türkiye'ye e, bizim siyasetçiler kıyasladığımız zaman Avrupa'nın alım gücü var ama Türkiye'nin alım gücü yok. Bu acı ve gerçek yani. Enflasyon bu gidişle zor düşer. Fakat inşallah yavaş yavaş iyi olur yani. Bugün milletimiz gerçekten yani çok zevkinden vazgeçmiş. Herkes günlük ihtiyaçlarını alabiliyor. Kendi günlük ihtiyacının dışına çıkamıyorlar. Bu da hani acı bir gerçektir. Bunun en büyük nedeni serbest piyasadır. Bunda rahmetli Cumhurbaşkanı Turgut Özal çıkarmıştı. Fakat Cumhurbaşkanımız üzerine bir çalışma yaparsa iyi olur. Hiç olmazsa altın da, dolar da ve gıda gibi şeyler de en azından bir nizami şekilde kalma ihtimali var yani. Ben de serbest piyasaya karşıyım yani. Bir yerde söylüyorsun bir ekmeği örneğin altı lira, başka bir yerde söylüyorsun beş lira, başka bir yere bakıyorsun dört lira. İşte bu serbest piyasanın zararlarıdır.